Halide. Nereye güzel kızım?
Adliyeye gidiyorum baba, bugün duruşma var.
Senin ne işin var duruşmada?
Tanık olarak ifade vereceğim.
Tanık olarak. Ne diyeceksin?
Yaptıkları Burak'ın yanına mı kalsın baba?
Yo, ben öyle bir şey söylemedim. İfade vereceğim dedin ya, ne ifade vereceksin onu soruyorum.
Burak'ın Nihan'ı vurduğunu söyleyeceğim.
Öyle mi?
Öyle.
Sen kızcağızı vuranın Burak olduğunu gördün mü?
O vurdu baba.
Ben sana kanaatini sormuyorum. Görüp görmediğini soruyorum. Orada bir arbede çıkmış, çok silah patlamış. Sen kızcağızı vuranın Burak olduğunu gözlerinle gördün mü, görmedin mi? Onu soruyorum.
Görmedim.
E ne anlatacaksın mahkemede? Mahkemeler kanaate göre hüküm vermez.
Neye göre hüküm verir baba?
Delile göre doktor hanım.
Olsun. Hiç değilse tarafım belli olur.
Halide. Halide. Sen Fuat'ın Sağlamoğlu'nu cezaevinde çürüteceğine inanıyor musun?
Adaletin yerine geldiğini görmek istiyorum baba. Kabahat mi?
Evet, adalet. Kabahat değil tabii de. Adalet istiyorsan güçlü olacaksın Halidem. Adaleti kendi elinle tesis edecek gücün yoksa kaderine razı olacaksın. Allah'ın adaletine sığınacaksın kızım.
Gitmeme izin vermeyeceksin değil mi baba?
Cenaze, taziye, mevlüt bunların hepsi tamam. Ama mahkemeye gidip Fuat'ı karşına almak müsaade etmem. Senin bu izin işi fazlasıyla uzadı. Sabri akşam uçağına bilet aldı. Duruşma saati geçince beraber çıkarsınız. Kime istiyorsan veda edersin. Sonra uçağına biner, vazifene dönersin. Herkes için böylesi iyi.
Müşteki A. Rıza Altay. Müşteki avukatı Füsun Keskin.
Gereği düşünüldü.
Ayağa kalkın.
Sanık Cengiz Karadağ'ın üzerine atılı suçun vasıf ve mahiyetine, mevcut delil durumuna göre CMK'nın 105. maddesi gereğince tutukluluk halinin devamına. Diğer sanıklar: Sessizlik! Burak Ersoylu, Fikret Kuzu, Remzi Hoşgör, Fazıl Aydın, Cemalettin Niğdeli, Ahmet Gündüz, Zühtü Aydın'ın tutukluluk hallerinin kaldırılmasına.
Oğlum.
Babacığım.
Geçmiş olsun aslanım.
Sayende baba.
Biraz uğraştık ama çok şükür çıktın. Bundan sonra hata istemiyorum Burak. Henüz beraat etmiş değilsin. Göze batmayacaksın. Fazla zıplamayacaksın.
Haklısın baba. Sen hiç merak etme.
Merak etmiyorum çünkü sözümden çıkmana müsaade etmeyeceğim. Bir süre buradan çıkmayacaksınız. Rıfkı'nın adamları yanınızda olacak.
Tamam baba, <laughs> o kadarına gerek yok. Ya bir şeyler oldu da. Baba ben cezaevinden çıktım diye seviniyordum. Sen şimdi beni cezaevine mi sokacaksın?
Ben senin canını sokakta bulmadım oğlum. Bu mevzuyu kapatana kadar buradan burnunu çıkarmayacaksın. Söylediklerimin aksi bir şey olursa Fikret, bunun hesabını önce senden sorarım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Fuat Bey.
Ya salı verilmeleri yargılanmanın bittiği anlamına gelmiyor ki. Beraat etmediler. Hem bakın ben savcıyla konuştum. Yani itiraz etmesini söyledim.
Abi.
Ali Rıza. Ali Rıza henüz hiçbir şey bitmiş değil.
Benim sizin adaletinizle işim bitti.
Öyle deme. Öyle deme ne olur. Bak söz veriyorum. Adalet er ya da geç yerini bulacak.
Bulacak.
Ali Rıza.
Ali Rıza haklı. Yapacak bir şey yok. Allah'larından bulsunlar.
Onu mu dedi abim şimdi?
Ya onu dedi, ne dedi? Gördün adamları, bizim adamlar elimizden ne gelir? Kalanları da düşünmemiz lazım. Ya bak, Rukiye anne yataklara düştü kadıncağız. Tüm aileyi perişan etmeyelim oğlum.
Of, şu halimize bak ya. İçim darlanıyor Fiko. Ya bu babam da abarttı ama ha. Şu halime bak. Cezaevinden çıktım diye seviniyordum. Bir otobüs dolusu adamla aynı evin içine hapsetti beni. İyi akşamlar Remzi abi.
İyi akşamlar Burak Bey.
İyi akşamlar Burak Bey. Bu saat oldu hala uyumamış millet. Ne yapacağım ben bu kadar adam? Ekmek yapmayı mı öğreneyim?
Şükür diyelim abi ya.
Diyelim Fiko, diyelim. Sen de 4-4-2 dizmişsin. Kolye meselesi ne oldu?
Sordum soruşturdum. Gören eden yok. Zaten o kadar kalabalıkta.
Kaybolmuştur diyorsun yani. Of. Kara bulutlar üstümüzde geziyor Fiko. Fırtına yaklaşıyor.
Siz ileride bekleyin abi.
Oldu ablacığım.
Ben bugün duruşmaya gelmek istedim ama
Burak'ın yerini biliyor musun Halide?
bilmiyorum.
Doğru söyle.